Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce yaptığım animasyonu size göstereceğim. Daha yeni Berat geldi. Evet, daha yeni animasyon yaptım. Şöyle bir şey. Sağdaki de arkadaşlar. Başlıyoruz. Bakın ilk animasyonu dalga geçmeyin.
Oo kafa.
İzle bir. Bak tam gidiyor. Bu da ayağa kalkıyor, sinirleniyor ya.
Todosuna vur.
Allah ne verdiyse bir tane kafasına vuruyor.
Oha.
Yani e, bir tane daha yapayım. Arkadaşlar eve gidelim. Şimdi bundan daha iyi bir animasyon yapalım. Takla animasyonu. Arkadaşlar vazgeçtim. Şu kareye geçiyordu. O yüzden yine bir tane daha kavga animasyonu yapacağım. Arkadaşlar Goku'yu buldum. Oha. Tamam. Naruto ile Goku'yu ekledim. İyi olur diye. Şimdi ama tamam hadi ben başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar son dokunuşu da yaptım. En sonunda bitirdim değil mi Berat? Çak. Hadi oynatalım. Naruto koşuyor, vuruyor ve Goku yerde. Goku geri kalkıyor, ona bir tane koyuyor, Naruto yerde. Naruto kalkıyor, ona bir tane koyuyor, Goku yerde. Evet böyle. Bu da short videosu olsun. Ne güzel.